Herkese selam dostlar, ben Yaşar. Bugünkü videomuzun konusu akü hücreleri. Elimde bulunan bir akünün içini söktüm ve akü hücrelerini dışarıya çıkarttım. Akü hücreleri zamanla yıpranıp bozulabiliyor. Bunu şimdi sizlere göstereceğim nasıl olduğunu. Bildiğimiz gibi her akünün bir döngü süreci vardır. Eğer akünün döngü sürecini tamamlarsa akü %50, %60 şekilde bozulmaya başlar. Peki bu döngü süreci nedir? Akü normalde akü üreticileri akü üretirken akünün içinde kullandıkları materyallerin kalitesine göre bir döngü süreci ortaya çıkar. Örnek verecek olursak elimde görünen bir 12 volt 7 amper gücünde bir kuru aküydü. Bu akünün döngü süreci 250 şarj döngü. Peki bu ne demek? Yani aküyü 250 kere doldur boşalt yapabilirsiniz. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için sağ olun. Video devam edecek. İzlemeye devam edebilirsiniz. Bir de kanalım hakkında konuşmak istiyorum. Son zamanlarda gerçekten çok ilerleme kat ettik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsunuz, izliyorsunuz. Şimdi ben burada gördüğünüz hücreleri çıkartıp tekrar 2 volt 7 amper gücünde bir hücre yapacağım, akü yapacağım. O videoyu da yakın zamanda yükleyeceğim. Kanalımı takipte kalın. Bir de buna benzer içerikler gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ki arkadaşlar ben de buna göre bir içerik üreteyim. Şu an kanalın konusu tam belli değil. Eğer böyle videolara yoğunluk gelirse sürekli böyle videolar gelecek. Videomu izlediğiniz için sağ olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz paylaşın. Birkaç tane daha akü videom var bundan. Başka iki tane daha var. Onda da 12 volt gücünde bir akü yapıyordum. Video bu kadardı. Burada akünün hücresini separatörlerden ayırıyorum. İzlemeye devam edebilirsiniz.